Turizm Türkiye'nin işte bacası sanayi diyorlar ya, hakikaten öyle. Hele gün geçtikçe bu daha belirgin bir noktaya geliyor. Bu anlamda hepimiz de cansiperhane hem tabii ki hayatımızı devam ettirmek için para kazanmaya çalışıyoruz. Ama bunun yanında bir sosyal proje, sosyal sorumluluk üstleniyoruz güzel ülkemiz için. Güzel ülkemizin değerini daha da arttırmak için hep beraber cansiperhane çalışıyoruz. Bu sene özellikle iç pazarla ilgili çok iyi başladığımız bir sene, hatta en iyi senelerden bir tanesi diyebilirim. 2025'in erken rezervasyonun başladığı dönem. Daha sonra ne yazık ki hepimizi derinden üzen bir takım olaylar, yangın süreci, daha sonra bir takım siyasi gelişmeler, özellikle iç pazarda çok etkilendik. Ciddi bir çukur oluştu. Yani 20 Ocak'la tahminim 10 Mayıs arasında hakikaten beklentilerimizin çok altına düştü. Ondan sonra hem iç pazara verdiğiniz önem, bu anlamda sizlere de teşekkür ediyorum. Özellikle iç pazarın değer kazanması açısından son senelerde otelci dostlarımız bilhassa son 3 senedir maliyetlerin ciddi artması, enflasyonun ciddi artmasına rağmen iç pazar fiyatlarında dengeyi nispeten de olsa sağladı. Yeterli mi? Yeterli değil tabii. Maliyetler artıyor. Belki %100 artarken fiyatlarımızda %50, %60 zamlar yapabildik. Geçen sene yalnız bunun sıkıntılarını şöyle yaşadık. Özellikle erken rezervasyon fiyatlarıyla sezon fiyatları arasındaki derinliği sağlayamadık. Sayın Başkanım da, Hakan Başkan da bununla ilgili geçen ifadeleri var ki altına hakikaten imzamı atarım. Doğru şeyler. Erken rezervasyon Türkiye'de çok önemli. İç pazarın değeri hakikaten gitgide daha önemli oluyor. Birçok otel için birinci pazar olma noktasında, yani %5, %10'lardan geçen sene %40, %50'lere, Ege'de %60-70'lere iç pazar hacmi olan oteller oluşmaya başlamıştı. O yüzden özellikle bu seneki fiyatları belirlerken belki ben şu anda Antalya'da olma sebebim kontratların artık son dönemi. Ekim'in ikinci haftası itibariyle de erken rezervasyon startını birçok otelin fiyatlarını girmemize rağmen şu anda vereceğiz. Ve son noktada geçen seneki maliyet artışlarının fiyatlara yansımasıyla bu seneki fiyatlara yansıması arasında olumlu farklar var. Yani iç pazar fiyatları bu sene daha makul derecede misafire sunar noktasına geldik. Bunun sebebi de fiyatı doluluk sağladıkça yukarıya çıkartmak çok daha sağlıklı ve doğru olduğunu geçen sene gözlemledik. Sezonda şimdi şöyle bir algı var. Diyoruz ki sezonda bazı tesisler erken rezervasyon fiyatının altına girdi. Misafir, hayır, aynı fiyat olsa bile. Çünkü minimumda Ekim ayında ve Kasım ayında çıktığımız fiyatla Haziran sonrası çıktığımız fiyat arasında %35-40'lık bir fiyat farklılığı olması lazım ki Paranın bu kadar değerli olduğu yerde tüketici de daha erken tatili satın alabilsin. O yüzden umut ediyorum ki hepimizin daha iyi olur mu bilmiyorum ama en kötü bu sene gibi bir planlama yapıp şartları buna göre gözlemleyip sezon içerisinde de inşallah iyi koşullarda iyi sonuçlar alıp fiyatlarımızı daha yukarı çıkartabileceğimiz bir sene olur.